Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar. Selamünaleyküm. İyi misiniz? Bak tekrar geldik yani, evet. Evet, nasıl, içeri mi geçiyoruz?
Evet Sayın Genel Başkanım, buyurun.
Selamünaleyküm.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz abla?
Mahvetti Sayın Başkanım.
Evet, o konuda çok sıkıntı var, evet.
Orta şeyi
Evet, bu şeyler değil mi? Zincir marketler.
zincir
Evet.
Doğru.
marketler şu anda 17 tane.
Hepsi var, 17 tane.
Hem de üçer dörder tane.
Hem de her sokakta var neredeyse. Nasılsın? Hayırlı Ramazanlar, ne var ne yok? Delikanlı iyi misin? Ben delikanlıyım değil mi? Tabii delikanlısınız. Baksana. Böyle bakınca bile yani. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, nasıl? Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazan, iyi mi? Nasıl işler? Hadi hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar.
Başkanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Evet.
Muhtarım.
Diliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Ama ben resim çektim, resim gelmedi.
Aa, resim gelmemiş bak. Resim çektirmiş gelmemiş.
Vallahi bak.
Şimdi çektir. Biz biliyorsunuz Büyük Birlik Partisi rahmetli Muhsin Başkanımızın, hemşerinizin, kardeşinizin liderliğinde 29 Ocak 1993 yılında kuruldu. 31 yıl oldu. Bu 31 yıl içerisinde belki iktidar olamadık. Belki büyük gruplarla mecliste temsil edilemedik. Ama temsil edildiğimizde düşünün ta 95'li yıllarda 91'den itibaren Muhsin Başkanımız şehadetine kadar ara ara hep mecliste bulundu. Hep sizler için, hem hep milleti için siyaset yaptı. Asla kendisini, partisini öne koymadı. Biz de aynı şiarla yolumuza devam ediyoruz. Doğru kimden gelirse gelsin destekliyoruz. Yanlışında karşısında duruyoruz. Yapıcı, yol gösterici, sorumlu, birleştirici, bütünleştirici bir siyaset izliyoruz. Şu anda Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız. Cumhur İttifakı'nın büyük şehirlerde adayları ortak. Adaylarımız ortak. Ama diyelim Sivas'ta bizim de adayımız var. İşte AK Parti'nin de adayı var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de adayı var. Diğer partilerimizin de adayları var. Ama inşallah az kaldı, 4 gün kaldı. Sivas'ı da kazanıyoruz. Onun da müjdesini vereyim. Evet, Sivas'ı da kazanıyoruz. Efendim çocuklarımız hatta ne istiyor? Çocuklar eksiği neler? Efendim işte esnaf odamız başkanımız ne istiyor?